Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 23'te yine online maçlarla karşınızdayız. 107 elmasımız, bilmem kaç tane altınımız varmış.
Welcome to this Dream League live game.
Williams diye bir rakip geldi. Bakalım nasıl bir oyun olacak yani, bekliyoruz.
Two teams are going head-to-head.
Şöyle sesimiz falan kısık mı abi?
What will be the result after 90 minutes?
Açalım her şeyi. Ses, kontrol, ışık, kamera, kayıt.
Off we go then for another 30 minutes.
Başlasın abi, tamam. Diaz, haydi bakalım. Gil. Arkadaşlar küfürlü video çok istiyorsunuz, farkındayım.
Danilo.
Bak söversem pis söverim.
Can he finish it? And he's scored!
Anlatabiliyor muyum? Atma diyen de çok ama küfürlü video isteyen aşırı çok. Hala yazıyorsunuz biliyorum. Bir tane artı 18 küfürlü video yapabilirim. Onu da kapak fotoğrafına yazarım arkadaşlar artı 18 diye. Onu da artık işte istemeyenler dinlemez, izlemez arkadaşlar.
Defender is on the ball.
Öyle bir çözüm bulabiliriz ona. İstemeyenler için kapak fotoğrafına artı 18 falan yazarım. Olan kaleci bak, ben hata yaptım, o da hata yaptı.
Throw in here.
Dakika 9, 1-0 öndeyiz bu arada. Birazcık maça odaklanalım. Diaz. Böyle bir pas. Osimhen dokun baba. Güzel, bizde o, bizde. Lan Lingard nereden girdin araya ya? Bakalım neler yaşayacağız bugün. Jalo. Alisson Salah var. O, şu Alisson var ya, geçen maçtan beri bir gıcım anlatamam ya.
Back to the keeper.
Bitirdi bizi ya. Harbiden bizi bitirdi abi. Gil. Şimdi Danilo. Geçin abi içeri.
Nicely played.
İçeri geçin abi. Bak adam fırsat tanıyor bize. Böyle bir orta.
Played into the box.
Lewandowski. Oha.
And it was close to missing, but the woodwork was on his side.
90'a da kafayla gol atmazsın be kardeşim. Yani 90'a da kafayla gol atmazsın.
And here's the build-up to that great goal.
İzlettireceğim, kusura bakma ama. Gol de güzel birader yani, şimdi ben ne yapayım bak. 90 değilmiş tam da 88,5 falan diyebiliriz yani. Lingard. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bir tane anket paylaştım gece.
He's headed the ball forward.
Görmeyenler varsa topluluk kısmında girip ankete oyunu verebilirler. Osimhen. Eyvah kaydık, kırmızı.
He's given the referee a decision to make here.
Kırmızı mı? Bak sarı. Geçen etkinlikte aynı pozisyon Lewandowski'ye kırmızı vermedim.
That is a bad foul.
Aynı ya, birebir aynı. Ha, bu kadar aynı olur yani. Aynısını çekelim desek bu kadar aynısını çekemeyiz.
Good distribution.
Diaz kapat önünü. Kapat önünü, tamam.
The keeper glad to see that one go wide.
Alisson yine topa selam vermek için tam pozisyonunu aldıydı. Adam Allah'tan kaleyi tutturamadı. Ha ne diyordum? Topluluk kısmını arkadaşlar bir anket paylaştım. Oyun videoları devam edecek zaten. Bakın hemen abuk subuk abi sadece oyun at, DLS gelsin bilmem ne.
Oh, and dispossessed there.
Saçma saçma konuşmazsanız sevinirim.
What a chance!
Oğlum bu adam cenabet mi salak mı gerizekalı mı ben anlamadım ya.
He's almost celebrating, so unlucky.
Kaç tane pozisyon kaçırdı. Benim işime geliyor tabii ki ama. Oğlum sen de bir gol attı, şöyle heyecanlı çekişmeli bir maç olsun ya. İlla kendi kalemize mi atalım? Danilo gördük yine Osimhen'i.
Confident pass.
Ya da ben böyle üçüncüyü mü atayım diyecektim.
Perfectly executed.
Ya şu topluluktan paylaştım anket olayını bir anlattırmadım be birader be.
He's read that one absolutely perfectly.
Gol de atamıyorsun. Bak. Yani bizi oyalamaktan başka yaptığım bir şey yok ya arkadaşlar. Şimdi DLS videoları tabii ki gelecek ama böyle ayda bir tane.
Oh, well intercepted.
Dış mekan. Vlog videoları gelsin mi? Vlog. Ona bir ankette fikirlerinizi, düşüncelerinizi kullanırsanız, belirtirseniz sevinirim.
And that's a throw-in.
Diaz. Mesela ne yapacağım? Örnek veriyorum. Topu alacağım arkadaşlar. Çıkacağım. Penaltı challenge.
Is this a goal?
Sallıyorum.
Oh, it's in.
3-0. Dakika 43. Anlatabiliyor muyum?
That's His second goal.
Penaltı challenge olur. Top sektirme, parayla top sektirme videomuz var bir tane. Unutmazsam onu koyarım buralara bir yere diyeceğim de arkadaşlar.
He's knocked it long.
Oyuncu peka top sektirme falan yazarsanız da çıkar diye düşünüyorum.
And he's clearing the defence, but can he finish it?
Kapar mıyız? Yok, bu adamda var bir şeyler var abi.
The bar's still shaking. What a hit.
Adamda harbiden bir şeyler var.
Well, that's the half-time whistle here.
Hayatımda oynadığım en cenabet rakip olabilir.
Some shocking defending on display today, but hats off to the other team for some fine finishing.
En cenabet rakip. Hayatımda oynadığım aynen en cenabet rakip bu bence.
We'll see you after the break.
Oğlum adam kaç tane karşı karşıya kaçırdı. Bir tane kaleyi tutturuyordu, o da direkten döndü yani, anlamadım. Şimdi ilk yarı 3-0.
They're well ahead.
İkinci yarı sağa doğru oynuyoruz.
Can they keep up their momentum in the second half?
Bas abi. Bas, bir reklam izlemeye bakar. Alisson Becker. Al birader eline, böyle heyecan heyecan yaratma. Yani böyle dış mekan videoları arkadaşlar. Ayda bir de olsa gelsin mi gelmesin mi, hem yorumlara da bir yazın bakalım.
And out for the throw-in.
Fikirlerinizi merak ediyorum. Ankette şimdiye kadar 50 kişi oy kullandı.
Passed well.
Ben daha yeni paylaştım zaten. 10 dakika oluyor. 10 dakikada 50 kişi falan oy kullandı. Gece gece olmasına rağmen. 50 kişinin %83'ü gelsin oyunu kullanmış arkadaşlar.
That's good defence back.
Ben de paylaşmaktan yanayım zaten.
He's got the goal in his sights.
Lewandowski fanteziye kaçtık.
And it's opened up here.
<laughs> Fanteziye kaçtık abi.
It's his hat-trick, and he claims the match ball.
Fanteziye kaçtık. Farkındayım. Yani enteresan bir gol oldu arkadaşlar.
That was really well taken.
İzleyeceğiz bunu da. Değişik bir gol oldu.
Here's how they did it.
Oradan dışarıya pas. <laughs> Ulan var ya. Yani normal gol atmak yerine böyle enteresan enteresan gol atmalar artık başladık. Lingard. Bartley. Bence gelsin arkadaşlar. Ben yine 1-2 deneyeceğim yalnız.
Lovely passing here.
Ben yine size soruyorum. En azından bir fikrinizi almak adına. Sterling. Alisson tut onu. Bak bunu var ya tutmasaydın.
Played back to the goalkeeper.
Ciddi söylüyorum. Küfürlü videonun kralı şu an geliyordu. O offside yok.
They're appealing, but he's onside.
Nasıl offside yok lan? Bu nasıl bir pozisyon baba? Şöyle bir pas.
Surely now.
Lewandowski direkten döndü.
Back off the bar.
Osimhen tamamla. Osimhen hadi be.
He's found an opening.
Ulan yar ya. Attıydım da. Attıydım da arkadaşlar.
Oh, well timed.
Yine böyle enteresan abuk subuk hareketler yapayım derken direkte patladı top. Evet, hazırsanız geliyor orta. Ortadaki beyler.
They've taken it down the wing.
Osimhen.
Is this a goal?
Ah be Osimhen'cim, ah be Osimhen'cim. Gelişine çaksan var ya. Fişi çektik ya. Adama derken cenabet falan diye. Bizim top da direkten döndü.
Well, surely all he can do now is grab a consolation goal.
Ama biz o kadar kaçırmıyoruz yani. 4 tane golü kim attı?
There's not much time left, and it seems all over.
Babam mı attı? Evet Diaz sen de o. Hadi Osimhen'i. Aa, onda da Osimhen varmış lan.
The striker picks it up.
Bak o da onu almış ha. Mendy çok iyi girdin araya birader.
He's won the ball back again.
Osimhen. Lewandowski'ye doğru. 4-0 öndeyim ya. Birazcık labali oynuyorum. Farkındayım arkadaşlar.
It's with the defender now.
Aslında böyle oynamayacaksın ya. Ağzına burnuna çakacaksın, göndereceksin. Oha. Alisson helal lan. İlk defa böyle taçı at.
Sends it forward.
Offside mi hocam? Sanki ha, değil mi?
And they could be in trouble here.
Uzaktan denedi.
All that's left is to beat the keeper.
Yok yok, bunda bacaksız abi bu.
And the manager's making a change here.
Hani eyvah. Yanlışla bastık pozisyonu geçeceğiz diye. Bak.
Good interception.
Robertson sen çık kardeş. Yok abi, adam yemin olsun kaleyi tutturamıyor ya.
Keeper's about to see that one go wide.
Bak ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Adam ciddi söylüyorum bacaksız.
Time for a fresh pair of legs here then.
Yani hayatımda oynadığım en bacaksızlardan biri de bu.
Finds his teammate.
Bütün enleri kaptı adam. Maşallah. Osimhen yapıştır kardeş.
Oh, he must score.
Osimhen nereye gidiyorsun abi? Top nerede, sen nereye gidiyorsun? Ve son düdük geldi.
Well, they made that look easy.
4-0 kazanıyoruz.
Great display of free-flowing football from the winning team, and the finishing was quite exquisite.
Hayatımızda bir de salak bir de kızıyor ya. Mal ne kızıyorsun? Kaleyi tutturmayı öğren önce.
Until next time, it's goodbye.
Hayatımda oynadığım en cenabet ve en bacaksız rakipti arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Geç abi bunu. Ya param yok ya, 357 altınım var arkadaşlar. Transfere bakmaya korkuyorum. Çok güzel bir isim gelir de alamam diye. Bakayım mı? Hadi baktım ya. Oh iyi, en azından bir şey gelmedi. Efsanevi gelmedi arkadaşlar. Edin Dzeko'yu transfer et diyenler var aranızda, yorumlarda görüyorum. Edin Dzeko'yu arkadaşlar denk gelir. O arada paramız olursa emin olun transfer ederiz. Ama denk gelmese tabii ki de adamı zorla getirecek halimiz yok arkadaşlar. Bastık bakalım kim gelecek, nasıl bir rakip gelecek, nasıl bir karşılaşma olacak. Tokatlayacağız mı, tokatlanacağız mı arkadaşlar? 4-0 kazandık ilk maçı, güzel. Heyecanlı, bol gollü, çekişmeli bir karşılaşma oldu. Hep ben attım gerçi, rakip bir şey atamadı. Kaleyi bile tutturamadı da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu Temmuz ödülünü de alamadık ya. Hala ben oradayım ya. Hadi abi sen de bir oyuna bağlayacaksın. Allah'ını seversen 40 saat oyuncu sunucusuyla veri takası ediliyor bilmem ne. Hadi abi bağlayacaksan bağla ya. İşimiz gücümüz var bak, daha neyi bekleyeceğiz bak. Bak görüyor musun? Bas abi bas. Bas. Yok bağlantı kopmuş da bilmem neymiş de. Kim geldi? Nasıl bir... Oha. Adamın kadro bu mu? Fernandes, Bellingham. Bir de Dante var arkadaşlar. Güzel.
It's a big crowd today and a really good atmosphere.
Nasıl bir isim lan bu? Adamın ismini vallahi okuyamadım ha. Bize Afrika'dan bir rakip buldu.
Off we go then for another 30 minutes.
Yani Soma'dan mı Burundi'den mi buldu? Ne yaptı bilmiyorum ama Osimhen'e gelmeden kaleci Pantaloci.
And that'll be the goalkeeper's ball then.
Vallahi Motok. Rakip bugün enteresan bir insanlarla oynuyorum arkadaşlar.
Confident pass.
Enteresan. Lewandowski. Böyle bir orta.
Pumped into the danger area.
Ah be, Danilo'ya gelmedi. Duarte. Ha, bir tane
Headed on.
ismini bildiğimiz bir adam çıktı. Duarte. Defans arkasına doğru kaleci Alisson uzaklaştırdı. Kaleci Alisson uzaklaştırdı. Helal olsun.
Across the line, it's out of play.
Dakika 13, evet. Biraz maça odaklanalım arkadaşlar. Biliyorum şu an gol bekliyorsunuz. Heyecanlı video izlediğimize göre değecek bir şey olsun diyorsunuz.
And that's lofted upfield.
Hemen tamam, hiç sizi kırmayacağım. Offside hocam, hiç koşmaya gerek yok. Vurma. Vurma oğlum, getir şu topu ya bak.
Clearly offside there, no question.
Oyalıyorsun ha. Vuruyorsun boşuna, oradan 40 saat top getir. Koştur oraları, adamlar terliyor, yoruluyor bak. Gil. Kafayla indirdi Danilo.
He's headed the ball forward.
Atak yönünü değiştirme çabası Mendy dokun. Lewandowski yapıştır. Ah be, ah be.
And this really takes the pressure off the defence.
Bak. Tamam, toparlanıyoruz, tamam.
And out for the throw-in.
Hazır mıyız abi? Arkanıza yaslanın. Like'ınızı atın, attınız mı? Toparlanıyoruz arkadaşlar. Hadi Motok. Ver şu topu.
That's good link-up play.
Andrea mı neyse. Alalım hocam Bellingham. Eyvah eyvah Fernandes.
Is this the moment?
Çok iyi toparlandık.
And he scored!
Harbiden mükemmel toparlandık arkadaşlar. İzleseydim be kardeş. Milinkovic Savic.
Diallo, Robertson, Mendy, Osimhen dokun.
Robertson.
Evet bu. İşte yapacağınız bu abi. Bir saattir.
Surely now.
Ananı avradını.
Off the woodwork. So close.
Herhalde bu adama da tokatlanacağız arkadaşlar. Az önceki adama dedik ya cenabet diye. Adamın ahı tuttu. Ben kime bir şey desem abi anında ahı tutuyor ya, anlamadım.
He did well to win the ball there.
Lewandowski geç adamın içinden. Çok iyisin kardeşim. Buralardan atarsın sen.
So close to a goal there.
Aa. Oğlum kaleyi tutturamaz oldum. Adamın ahı tuttu, görüyor musunuz?
Keeper plays it short there.
Motok. Ana olaya bak. Ben böyle
Good distribution.
bedduası anında kabul olan bir insan görmedim ha. Alisson Becker. Osimhen dokun. Dokunsana be kardeşim be.
Headed on.
Jalo aldı. Aldı ama kaptırıyoruz. Bir daha Jalo.
Good ball.
Evet. Osimhen mükemmel sıyrıldın kardeşim. Kaleci çıkacak büyük ihtimalle, aşırtmaya hazır olalım.
He's got the goal in his sights.
Evet kaleci çıktı. Şöyle. Oğlum ne oluyor bugün? Dakika 45. 3 tane net pozisyon kaçırdım abi. 3 tane. Adam 3-0 geride olacaktı ve şu an büyük ihtimal kaçtıydı. Ve yeniliyoruz arkadaşlar. Şu kaçırdığımız pozisyonların üstüne yeniliyoruz yani.
It's half time and a chance for the managers to do their work.
Oyunda bir şeylik var. Bende hata yok abi. Oyunda bir şeylik var. Niye? Az önceki mesela son pozisyondaki pası veremedim 40 saat abi, anlamadım.
It's the second half. They're losing, but can they turn it around?
Bas lan. Yemişim transferini. Bu adamı yenmem lazım.
The striker picks it up.
Bellingham. Eyvah, 2'yi yiyeceğiz. Adam arkada bomboş. Bomboş. Bomboş kardeşim.
Back off the post.
Bomboş. Bomboş. At şu topu sen de ya.
He chooses to throw this one out.
40 saat bakıyor bilmem ölçüyor biçiyor sanki. Lewandowski Osimhen'i koşana doğru mükemmel pas. Osimhen aşırt. Ah be, vurduk ama yetmedi abi, yetmedi. Mendy'yi çıkartalım diyor. Dördüncü, pardon, teknik direktör. Çıkartmayacağım abi Mendy'yi.
Finds his teammate.
Lewandowski mükemmel pas Lewandowski'den. Osimhen bu sefer kaçırmayacağım abi.
And they could be in trouble here.
Affetmeyeceğim.
All that's left is to beat the keeper.
Bu sefer affetmeyeceğim. Anladın mı?
Oh, and they've drawn level.
Bu sefer affetmeyeceğim. Dakika 61. Oyna. Hayırdır oğlum? Arkadaşlar aklıma gelmişken hayırdır demişken size bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim videolarımdan böyle shorts video yapmak isteyen arkadaşlarımız varmış.
Lovely passing here.
Onlar diyorlar ki abi videolarını kullanabilir miyiz?
This game could go either way, but there's still chances to take the lead.
Shorts olarak yayınlıyoruz kanalımızda falan filan diyorlar. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakın buradan söylüyorum ama bu saygı çerçevesi içinde olsun.
Passed well.
Bazı arkadaşlar böyle kullanırken küfürlü içerikler yayınlıyor ama onları kabul etmiyorum bakın.
Confident pass.
Öyle bir şeyler olmazsa sevinirim. Osimhen.
Osimhen in possession.
Of, çok güzel sıyrıldık. Osimhen direkten döndü, Allah kahretmesin.
Well, the keeper was well beaten.
Kaçıncı direk, kaçıncı?
Senses the danger and gets it away.
Kaçıncı kaçırışımız? Abi üst üste çalımlar malımlar, çok iyi gittim oraya kadar.
The match is nearing its end. Time for one last goal. It's a tight game.
Ama
Can they Create something with this attack.
Of, Osimhen.
Can he finish it?
Osimhen affettirdi kendini.
Oh, it's in.
Affettirdi Osimhen. İkinci pozisyon.
He's scored a brace.
Ne oldu ya az önceki adamın? Abi anlatamıyorum ya. Anlamıyorum da anlatamıyorum da ya. İki tane direkt kaçan net pozisyonlar. Beleşe kalecinin üstüne vurduğumuz.
Well read.
Eyvah eyvah. Offside yok.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Kaleci çıkarttık.
They finally got the equaliser.
2-2. Abi dakika 84. Bir tane gol atmak için şansımız var. Bu adamın ben şimdiye kadar çoktan tokatlayıp göndermiştim zaten de.
Time for a fresh pair of legs here then.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar, şanssızlık yani, ne diyeyim.
That's nicely played.
Hadi be. Bak. Milinkovic Savic. Evet, çok iyi yere.
At the striker's feet.
Abubakar.
Good block there.
Eyvah, vurma. Al onu. Danilo. Hadi lan biriniz. Tüh be.
Well, 90 minutes couldn't separate these teams.
Uzatmaya mı gitti?
Let's see if another 30 minutes can.
Aynen, uzatmaya gitti arkadaşlar. Kimi değiştirebiliriz? Abi Osimhen'i falan nasıl değiştireceğiz ya? Lewandowski'yi zaten çıkarttık. Başka forvetimiz yok. Ben şu an oyuncu değiştirmeyeceğim. Değiştireyim mi? Kaç tane hakkım var? Bir. Bir tane oyuncu değiştirmişim abi. Yedeğim yok ki. Ben ne yapayım? Şunu şuraya koyayım hadi. Sissoko'yu da hadi buraya koyayım. Kanatlar birazcık güçlensin. Başka da değiştireceğim bir adam yok arkadaşlar. Tamam, bu
Three changes from the manager. Can they impress out there?
adam arkadaşlar bir tane, ya bu maç bana 60 altına mal oldu ya.
90 minutes couldn't separate them, so they'll have to battle it out for another 30 minutes.
Bak şimdi bir enerji daha basacağım mecbur. Çünkü yedek adamım yok. El var hocam. Osimhen. Of, mükemmel ara pas.
Oh, and dispossessed there.
Abubakar. Abubakar affetmez yalnız söyleyeyim.
His teammates swarm him, and rightly so.
Abubakar Osimhen değil kardeşim.
Great stuff.
Abubakar affetmez. Seni şu ana kadar fazla idare ettim 2-2 skorla.
Time for a fresh player to enter the fray.
Benimle oynadığın sürece atabileceğin maksimum gol sayısı buydu.
Bruno Fernandes.
Onu da bir maçta kullandın. Şöyle. Direkt dokun abi. Abubakar. Ben söyledim abi.
Good ball.
Abubakar affetmez dedim.
And they could be in trouble here.
Osimhen affeder.
Looks likely to beat the keeper. And there it is.
Abubakar kaleciyle birlikte sokar.
Goal.
Anlatabiliyor muyum? Vincent Abubakar.
Two goals today from this exciting player.
İsminin Abubakar olduğuna bakmayın. Abu Atar olsaydı daha iyiydi ismi.
Time for a fresh pair of legs here then.
Bence daha güzel olurdu yani. Brito. Kaptırdı Brito, tamam.
Well cut out.
Rakip neye uğradığını şaşırıyor arkadaşlar şu aralar. Bir de buradan denedik.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Of be.
And that's his hat-trick.
5-2 oldu.
He's been unstoppable today.
5-2. Abubakar ne yaptın sen mi kardeşim be? Abi biz yanlış insanlarla oynuyoruz. Osimhen'miş, Lewandowski'ymiş ya. Bizim kara olan var burada ya bak.
We're entering injury time.
Şöyle pas. Şöyle havadan Bakayoko. Offside yok hocam, oyna. Yok offside.
He's got the goal in his sights.
6-2 oldu be.
And he scored.
6-2 oldu be. Robertson, çıkartmayacağım seni.
Four goals for this player.
2'de 1.
He's unstoppable. Time for a fresh player to enter the fray.
Bana istek gönderip durmayın kardeşim. Abi 90 dakika atamadığımız golü, 4 golü 15 dakikada attık değil mi?
Ben söyledim bak ama ne diyorum?
It looks like the game is well out of sight now, although I don't want to rule anything out just yet.
Kaçırdığım pozisyonlar olmasa zaten adam şu an çoktan oyunu terk ettiydi arkadaşlar. Yani olması gereken skor bu.
Anything could happen in the next 15 minutes.
Fletcher.
He's knocked it long.
Jalo kafayla olmadı. Robertson. Evet, seni az önce bunun için çıkartmamıştım. Milinkovic Savic. Sissoko.
That's good link-up play.
Kaçırdık adamı Abubakar. Adam var ya, Abubakar'ın anasını avradına sövmekten.
The shot's on.
Abubakar 7-2.
Oh, and it's in.
Abubakar 7-2. Adamı var ya, evire çevire sevdim.
A great goal there. Here's how he found the net.
Adamı evire çevire yendim arkadaşlar. Öyle böyle değil.
The ball played back.
Blitzwater, Fletcher. Nasıl isimler bunlar ya? Brito. Defans arkasına Alisson Becker çıktı. Aşırtma gelecek. Kaleye doğru dışarıya çıktı.
Well, the fans thought he'd scored, but it's into the side netting.
Montano.
Goal kick.
Çok net fırsatı harcıyor arkadaşlar. Maç bitecek havadayken büyük ihtimalle son düdük geldi.
And there we have it, a great game for one set of fans.
Elini sıkalım hadi, ayıp olmasın. Bakalım tepki verecek mi? Vermez. Vermek isteseydi bile yetişemeyebilirdi. Abi Abubakar kaç tane gol attı birader? 1, 2, 3, 4, 5 tane gol atmış ya bak. 95'te, 100'de, 104'te, 105'te, 115'te. Yani ben bir şey demek istemiyorum abi. Olması gereken skor zaten buydu. Fazla bile adamla oyalandık, öyle söyleyeyim. Şuradan ödülümüzü alalım. Ne veriyor? Teknik direktör. Çok da lazım değil arkadaşlar. Transfer hazır mısınız? Bakalım mı? Paramız yok ama. Neyse hadi bakalım ya. N'Golo Kante mi? Yapma be. İsmail Sağbari. O nasıl bir isim abi? Darlow diyor. Clark Salter ya da James Madison, Sven Botman, N'Golo Kante arkadaşlar. N'Golo Kante'yi tabi almak isterdik. Kadromuzda görmek isterdik kendisini ama paramız maalesef olmadığı için alamayacağız. Evet, bugünlük bizden bu kadar. İki tane rakibimizi 4-0 ve 7-2'lik skorlarla gönderiyoruz arkadaşlar. Uğurluyoruz lobiye doğru. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu vlogla ilgili bir bilgi paylaştım. İlerlettiyseniz arkadaşlar topluluk kısmına girin, kanalda bir anket paylaştım. Orada bir anketinizi kullanın arkadaşlar. Merak ediyorum. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.